Eğim böyle, aynen orada balık zorlar zorlar. Daha suya, oksijen ihtiyacı var dedim ama büyük balık şımardı. Bir tane ağaç takacağım. Buradan bir ağaç takacağım. Balığımız da yavaş yavaş pişiyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlar şimdi burada bir balık tuzağı hazırlayacağız. Yalnız suyumuzu şurada yatırdık. Şimdi bu tuzağı size anlatayım. Buradan her gün arkadaşlar Fırat geçiyor. Tabi gelgitten dolayı mı artık suyumu kesiyorlar, bir daha bağlıyorlar mı onu bilmiyorum. Burada her gün su doluyor, sonra boşalıyor. Doluyor, boşalıyor burası. Ve buradan balık geçişleri çok oluyor. Ve şeklinde taşlar dizdim arkadaşlar. Fırat yukarıdan geldiği için bazen burada balıklar sıkışabiliyor ama hemen direkt şu ağacın dibine kaçıyor arkadaşlar. Onları gördük. O yüzden böyle bir yöntem izleyeceğiz. Bura mesela şu kadar falan su oluyor aşağı yukarı akşamları. Ama biz geldiğimizde su çekilmiş oluyor gördüğünüz gibi. Suyun yönü bu şekilde olduğu için bu yaptığımız düzeneğin ucunu bu tarafa yaptık. Yani balık buraya kolay geçecek böyle. Ama buradan giderken sürekli engellere takılacak. O şekilde yapacağız, yaptık yani. Şimdi biraz daha bunu güçlendirelim. Bu tuzağı böyle kuracağız. Yarın gelip bakacağız arkadaşlar. Balık var mı yok mu diye hep beraber göreceğiz. Eğer balık falan yakalayabilirsek onları yarın pişireceğiz. Yani üç dört tane olsa bile bize iki tane yeter. Biz iki kişiyiz şu anda. Hayvanları otarıyoruz. Yöntemimiz bu. Bakalım inşallah işe yarar. Şimdi biraz daha güçlendiriyoruz buraları böyle. Su geldi. Zaten çok akıntılı olmuyor ama su geldiğinde bunları, taşları götürmesin. Siz daha büyük taşlar bulabilirseniz büyük taşlar da yapabilirsiniz ama akıntı olmadığı için ben küçük taşlarla yetindim. Yani şimdi birazdan hayvanlarımızın yanına gitmemiz, gitmek zorundayız. O yüzden böyle biraz küçük oldu. Küçük taşlarla yapıyoruz yani şu anda. Eğim böyle, aynen orada balık zorlar zorlar. Yani şu olmamış, zorlayıp zorlayıp balığın buradan geçmesi lazım. Şu taşı buradan almak lazım. Evet, şöyle gelecek. Buranın önünü açalım ki arkadaşlar balık gelsin. Mesela burayı bol bol engel yapabiliriz. Bu taraftan buraya geçmesin. Arkadaşlar şimdi yaptığımız düzeneğin yanına geldik. üç tane balık var. iki tane orta, bir tane büyük balık var. Yalnız balıklar arkadaşlar su bittiği için artık ölmeye gelmişler neredeyse. Bakın şöyle göstereyim. Yani biraz daha yarım saat, bir saat daha gelmesek balıklar ölecekler neredeyse arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz daha derin suya atayım. Bakın bir türlü arkadaşlar gelip buradan çıkmamışlar. Buradan girmişler. Çünkü akşam buradan buraya su aktarımı oluyor dedim ya. Bakın zaten buradan belli. Her yer çamur. Ama işte şu anda öğlen saatleri olduğu için biz buraya geldik ve suyu artık çekilmiş ve çok az su kalmış. Balıklar da böyle ortada kalmışlar keratalar. Artık büyük balık ölmeye başlamış arkadaşlar. Çünkü büyük balığın daha suya, oksijen ihtiyacı var dedim ama büyük balık şımardı. <laughs> Kerataya bak. Hop. O da canlıymış. Ben onu ölmüş biliyordum. Biraz yamulmuştu. Bakın bu da orta arkadaşlar. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi.
Kerata seni. Şimdi bundan arkadaşlar yaptığım taktiği size göstereyim. Aynı V gibi yaptık. Oradan su buraya aktı. Buradan da buraya aktı. Öğlen su çekildiği için balıklar burada böyle kaldılar. Allah'tan balıkları e, karga falan yememiş. Ve şöyle bir saat falan daha gelsek balıklar kesin ölürlerdi. Bakın çıkamıyor arkadaşlar kesinlikle. Ama akşam su bunların üzerinden atmıştır kesin. Hadi oğlum biraz sen de canlan. Şöyle bir atalım keratayı. Birazdan bunu yiyeceğiz. <laughs> O artık ölmeye başladı arkadaşlar. Onu alacağım oradan. Çünkü su böyle iyice karıştı ya. Oksijen bitti suda. Dur kerata. Şimdi bunların küçüklerinden bir tanesini bırakmam lazım arkadaşlar. Zaten biz iki kişiyiz. Çok da gözümüz yok. Şimdi şunları boyutlarına bakalım ve bir tanesini bırakalım. Bu büyük. Bunu bırakmayacağız arkadaşlar. Bunu biz yiyeceğiz. Dur oğlum, dur oğlum, dur. Şımarma. Bundan da aşağı yukarı boyutları aynı gibi. İkisi de arkadaşlar birebir aynı sanki. Aynı boyutlarda balıklar. Alttaki mi büyük acaba üstteki mi? Şöyle bakalım. Aynı ya. Ama üsttekini sarmayı düşünüyorum ben. Üstteki biraz daha canlı ya. Üsttekini saralım. Şimdi bunu Fırat'a saracağız arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Arkadaşlar şimdi buranın önünü kapatıyorum. Çok rüzgar var, kusura bakmayın. Siz burada bekleyin. Şunu sal salıp geliyorum. Hadi bakalım. Yolun açık olsun. Hadi bakalım. Hadi aslan parçası hadi. Hadi hadi hadi. Hadi git bakalım hadi. Güle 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 güle. Çıktı gitti. Yolun açık olsun. Şimdi biz gidip şu kerataları pişirelim. Arkadaşlar şimdi sürümüzü buraya getirdik. Burada sürüyü yatıracağız. Sürü burada yatarken biz de burada çayımızı yapacağız. Evet. Ondan sonra güzel bir köz oluşturup balıkları burada pişireceğiz. Şimdi çayımızı yapacağız arkadaşlar. Bu balığın böyle içini açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan bir tane ağaç takacağım. Buradan bir ağaç takacağım. Belki bir tane de buradan takarım. Sonra bir tane buradan takacağız böyle. Böyle bu balığı böyle közün üzerinde böyle kızartacağız arkadaşlar. İnşallah pişecek, biz de yiyeceğiz. Bu büyük olan balığımız. Şimdi diğer balığı da yapacağız. Arkadaşlar şimdi balıklarımızı temizledik. Yalnız balıkları takacağımız e, ağacı kara ağaçtan seçiyoruz. Diğer söğütten falan seçmiyoruz. Çünkü kara ağaç dayanıklı bir ağaç. Hemen yanmıyor. Bakın gördüğünüz gibi bu bir kara ağaç. Ateşten fazla diğerleri kadar etkilenmiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Kara ağaç olması lazım. Ya da orada bulunan e, alıç da olabilir. O da sağlam bir ağaç. Söğüt falan olmaz yani. Şimdi biraz keserim bunu böyle. Bunu balıktan geçireceğiz. Yani soymayacağız arkadaşlar. Soyarsak yine ateşten etkilenir. Balık pişmeden ağaçlar pişer. <laughs> Ağaçlar düşer külün içine, balıklar düşer. Hepsi yanar. Dikkat edin. Suyumuz herhalde kaynadı arkadaşlar. Bir bakalım. Suyumuz kaynadı arkadaşlar. Şimdi çayımızı yapıp balıkları pişirelim. Şimdi arkadaşlar balıklarımızı tuzlayacağız. Biraz, biz biraz tuzlu seviyoruz. Oh, bol tuzlu. Biz gerçekten güzel lezzet veriyor. Bir de balığı pişiriyor.
Bunu buraya koyalım. Şimdi birazdan da arkadaşlar bunları e, çubuklardan geçireceğiz. Bu keratayı da aldık. Biraz da buna böyle tuz sepelim. Bol tuzlu, bol tuzlu. Akşam komaya girmezsek iyi yani. Evet. Şimdi bunları arkadaşlar bu çubuklardan geçireceğiz. Çubuklarımız bunlar. Yani bu mantıkla yapacağız. Şuradan geçireceğiz şöyle. bir, iki, üç tane geçireceğiz ve bir tane buradan geçireceğiz. Bakın şöyle. Uçlarını sivri yaptım kara ağaçların. Şöyle geçerse eğer. Hayır, delmek zor ya balın derisini. Evet, geçti. Bir tane de şuradan geçerse olay tamam. Evet, bu da geçti arkadaşlar. Şimdi böyle açacağız sonradan yine tabii ki. Evet, budur. Aynı şekilde bakın aynısından bir tane de buraya yapacağız arkadaşlar. Aynısından bir tane de buraya. Bunu da buradan geçirelim arkadaşlar. Evet, bu da geçti. Şöyle açalım ki açık kalsın içi. Şekil bu. Şimdi buradan bir tane çubuk geçireceğiz. Çubuğumuz da çubuğumuz da bu arkadaşlar. Bu da kara ağaç. Dikkat edin lütfen. Hep kara ağaç kullanıyorum. Onu da ama temiz olacak arkadaşlar. Onu da buradan geçireceğiz. Şöyle şöyle şöyle. Bir yerde yalnız kalabilirsiniz. Kapta kaybolabilirsiniz. Bu taktiği uygulayabilirsiniz. Çok güzel pişeceğine inanıyorum. Aynen bu şekilde ateşin üzerinde pişecek. Bunları takacağız arkadaşlar yere. Ve balığımız burada pişmiş olacak. Zaten bir yandan közümüz oldu arkadaşlar. Şimdi oraya geçelim. Arkadaşlar bakın böyle iki tane çubuk yapmıştık. Hemen şunları buraya kakalım. Hop oldu. Bir tane de buraya. Aynı karşısına. Sağlam olsun. Bir de ateşten etkilenmemesi lazım arkadaşlar. Altına ateş gitmesin. Ve balığımızı buraya takacağız. Biraz köz alalım. Şöyle. Evet, balığı buraya takacağız. Şimdi balığı takalım buraya. Önce şöyle şu tarafını takalım. Ya da önce bu tarafını takalım, takalım. Önce buraya taktık arkadaşlar. Balığımız böyle yavaş yavaş pişecek. Yani altındaki ateş eğer yakmaya başlarsa ateşi biraz alabiliriz. Onu siz zaten ayarlarsınız. Sistem bu yani. Aynen arkadaşlar, bunu da aynı o şekilde yaptık. Önce içlerini pişireceğiz, sonra dışlarını pişireceğiz. Bakın bu yavaş yavaş pişmeye başladı. Biraz çevirdim bunu, bakın gördüğünüz gibi. Çevirdikçe e, piştikçe çevireceğiz, yanmasın yani balık. Kendi kendine pişecek şimdi bunlar. Balığımız da yavaş yavaş pişiyor arkadaşlar. Ne fazla yansın ne de çiğ kalsın. Normal olsun yani.
Arkadaşlar balıklarımız şimdi pişti. Şimdi tadlarına bakacağız. İnşallah istediğimiz gibi olmuştur. Gayet güzel piştiler gördüğünüz gibi. Ne çok yandılar ne de çok e, içleri çiğ kaldı. Çok güzel piştiler. Şunu da içine bakalım. Evet, bu da güzel pişmiş. Bu elim yandı. O sıcak. Bayağı sıcakmış. Bakın arkadaşlar bu da gayet gördüğünüz gibi güzel pişti. Tuzlar tam yerine ulaşmış herhalde. Tadına bir bakalım. Oo, kıtır kıtır olmuş arkadaşlar bakın. Şöyle şuradan bir ufaktan tadına bakalım. Oo, çok sıcak. Hmm, aman Allah'ım, mükemmel mükemmel. <laughs> Aynı bazı gurmeler gibi daha ağzımıza yemeği değdirmeden mükemmel diyorlar. Biz de aynı onlar gibi ama güzel oldu. Gayet başarılı yani. Bu tadı, o yumuşaklığı çok güzel. Tuzu da yerinde olmuş. Bir de yanmadı falan ya arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi bazı arkadaşlar neden bunu böyle deriyle pişirdiğimi sorabilirler. Arkadaşlar bakın derisi böyle pişirdikten sonra kalkıyor. Yani burası böyle yanmamış oluyor ve gördüğünüz gibi gayet sulu ve e, güzel bir et oluyor. Ortaya güzel bir et çıkıyor. Çok harika. Bayağı eti güzel yani buranın. Şimdi burayı böyle derisi kaldırmadan pişirsek. İşte bakalım oğlum. Aferin. Deri de arkadaşlar ziyan etmiyoruz. Aslan parçası yiyor. Burayı böyle deriyi kaldırmadan pişirirseniz eğer burası yanar. Balıktan hiçbir şey kalmaz yani. Ufak ufalır balık. E sizi de doyurmaz. Çok tuhaf bir duruma yol açar. Ama bu şekilde dışı pişse bile içi böyle güzel kalıyor. Ve bu şekilde doyabiliyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.